Merhaba güzel insan, merhaba güzel kardeşim. Yeni bir video ile karşındayım. Nedir videomuzun konusu? Die artikelinin kuralları. Almanca öğrenmeye başladığında der, die, das'la karşılaştığında bir şok yaşıyorsun. Hangisi der, hangisi die, hangi das? Böyle ikilemde kalıyorsun. İşte bu video ile beraber die artikelini nasıl bulacaksın? Hangi isimleri tak die artikeli olduğunu öğreneceksin. Ama bunun için bu kuralları çok çok iyi bilmen gerekiyor güzel insan. Peki ben die'yi okurken nasıl okuyordum hatırla. Almanca alfabe ve telaffuz videolarımızda şu i e yan yana geldiği zaman iki tane i demekti. Okurken uzatıyorduk. Die, die, tak bir. İkincisi Almanca'da die artikeli kitaplarda F olarak, F olarak temsil edilir. Yani F'i gördüğün yerde eşittir bu die artikelini temsil ediyor demektir güzel insan. Şimdi kurallarımıza geçelim ama minnak bir hatırlatmadan sonra kanalımıza abone olmak, videolarımızı beğenmek, videolarımıza yorum yapmak. Bir nokta, bir emoji, bir teşekkür, bir Allah razı olsun, çiçek, böcek, konfeti hepsi bizim için değerli güzel insan. Hadi gel bakalım die artikelini ben artık nasıl karıştırmayacağım, nasıl tüm isimleri die artikeli olduğunu anlayacağım görelim. Evet, başlayalım bakalım. Die artikeli okurken nasıl okuyorduk güzel insan? Die, şu i e yan yana geldiği zaman iki tane i demekti. Die, die, die uzatarak okuyoruz. Bunun yanı sıra die artikeli die feminin bizim için kitaplarda F olarak temsil edilir. F gördüğümüz yer her zaman feminin, yani die artikeli demektir. Hadi gel bakalım die artikeli nerelerde nasıl öğrenirmiş? Ama bunu kelimeleri telaffuz ederken, kelimeleri söylerken lütfen benimle beraber hareket et. Lütfen benimle beraber sen de telaffuz et, sen de sesli tekrar et ki akılda kalıcı olsun. Ben burada anlatıyorum, tekrar ediyorum. Sen böyle sessiz, sakin, bir elinde telefon tık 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 tık, bir elinde Twitter, bir elinde Instagram, bir elinde TikTok, bir elinde televizyon, YouTube takılma. Odağını buraya ver. Bir şey kaybetmezsin. Tam tersi çok fazla şey kazanırsın güzel insan. Öncelikle bir, cinsiyeti dişi olanlar. Almanca'da cinsiyeti dişi olan tüm varlıkların artikeli die'dir demeyeceğim. Peki neden? Çünkü Almanca bir istisnalar dilidir. Almanca'da cinsiyeti dişi olanlar die artikelini alır. Dikkat! Die Frau, kadın. Die Frau, kadın. Die Frau. Die Tante, die Tante, die Tante, hala. Die Kuh, die Kuh, die Kuh, inek. Bunlar cinsiyeti dişi olduğu için die artikelini alıyor. Ama diyoruz ya, Almanca bir istisnalar dili. Das Mädchen, das Mädchen kız çocuğu demek. Bu da bir dişi ama Almanca diyor ki hayır. Das Mädchen'in artikeli nedir? Das. Das Mädchen dışındaki Almanca'da tüm dişi varlıklar die artikelini alır. Şimdi lütfen benimle beraber okur musun sesli bir şekilde? Die Frau, die Tante, die Kuh. Tek istisna nerede var? Das Mädchen, kız çocuğunda. Başka, Almanca'da sayılar. Almanca'da sayılar die artikelini alır. Sıfırdan başla, tüm sayılar için geçerli. Die zwei, iki, die vierzig, kırk, die hundert, yüz. Buraya sen beş, on, yirmi, otuz, kırk, elli, bin beş yüz, on beş bin, yirmi beş bin fark etmez. Hangisini söylersen söyle. Almanca'da sayılar die artikelini alır. Şimdi lütfen benimle beraber sesli tekrar et. Die zwei, die vierzig, die hundert. Süpersin. Devam ediyoruz. Almanca'da Almanya'daki nehirlerin isimleri die artikeliyle anılır. Tekrar ediyorum. Almanya'daki nehirlerin adı. Hemen bakalım. Die Fulda, die Fulda, die Donau, die Donau. Donau Nehri bizim bildiğimiz Tuna Nehri. Şimdi lütfen benimle beraber sesli tekrar et. Die Fulda, die Donau. Süpersin, harika. Peki başka? Almanca'da meyve isimlerinin çoğu, bak hepsi demiyorum. Almanca'da meyve isimlerinin çoğu die artikelini alır. Neden hepsi demiyorum? İyi takip et burayı. Die Birne, die Birne, armut. Die Wassermelone, die Wassermelone, karpuz. Ama der Apfel dediğimiz zaman, yani olay elmaya geldiği zaman benim artikelim ne oluyor? Der. Der. Der Apfel. Der Apfel. Şimdi benimle beraber lütfen tekrar et. Die Birne, die Wassermelone, der Apfel. Der Apfel artikelim elmada nedir? Der'dir. Çok önemli. Şimdi buradan sonraki kısımları çok daha iyi dinle. Neden? Buraları ezberlemek nispeten daha kolay. Cinsiyet dişi ise Almanca'da die artikeli. Sayılar varsa die artikeli. Nehir isimleri die artikeli. Çoğu meyve isimleri die artikeli, sadece Apfel elmayı çıkarabilirim. Süper. Bu dört tanesi kolay. Peki bunlar? Bunlar çok önemli. Neden? Almanca'da bir kelimenin sonu e ile bitiyorsa, Almanca'da bir kelimenin sonu e ile bitiyorsa o kelimenin artikeli die'dir. Bak dikkat et, burada e var, burada e var. O zaman bunların ne artikeli? İ demektir. Die Tasche, die Tasche, die Küche, die Küche. Diyelim ki bu sözcükleri, isimleri henüz ezberlemedin. Anlamını bilmiyorsun. Anlamını bilmediğin bir şeyin de artikelini bu sayede öğrenebileceksin. Die Tasche, die Tasche, die Küche, die Küche. Almanca'da bir kelimenin isminin sonu ung ile bitiyorsa, şurada söylediğimiz gibi, o zaman o sözcüğün, o ismin artikeli de die'dir. Bu da feminin demektir. Ne demek istiyoruz? Bak şurada ung ile bitiyor, şurada ung ile bitiyor. O zaman benim artikelim die demektir. Die Bedeutung, die Bedeutung, die Rechnung, die Rechnung. Şimdi lütfen benimle beraber sen de sesli tekrar et. Die Bedeutung, die Rechnung. Süpersin. Bitti mi? Hayır. Almanca'da bir kelimenin ismin sonu e ile bitiyorsa ki biz E i'yi Almanca alfabe telaffuz videolarımızı hatırla ne demiştik? I. I. Yani kelimenin sonu I ile bitiyorsa, E I ile bitiyorsa onun da artikeli die'dir. O da feminindir. Ne demek istiyorum? Dikkat et, kelimenin sonu E I ile bitmiş. Dikkat et, kelimenin sonu E I ile bitmiş. O zaman artikel olarak die alacak demektir bu. Die Bäckerei, die Bäckerei, die Bücherei, die Bücherei şeklinde söyleyebiliriz, okuyabiliriz. Şimdi lütfen sen de benimle beraber oku. Die Bäckerei, die Bücherei. Harikasın. Eğer Almanca'da bir kelimenin sonu heit veya keit ile bitiyorsa, eğer Almanca'da bir kelimenin sonu heit veya keit ile bitiyorsa o ismin de artikeli die'dir. O da feminin kabul edilir. Hemen bakalım. Bak burada heit ile bitti. Bak burada keit ile bitti. Hemen okuyalım. Die Gesundheit, die Gesundheit, die Gültigkeit, die Gültigkeit. Şimdi benimle beraber lütfen oku. Die Gesundheit, die Gültigkeit. Harikasın. Bitti mi? Hayır. Almanca'da bir kelimenin sonu tät ile bitiyorsa, A'nın üzerinde iki tane nokta olduğu zaman hatırla telaffuz ve alfabe videomuzu, iki tane E demekti ve E uzatarak okurduk. Almanca'da bir kelimenin sonu tät ile bitiyorsa onun da artikeli die'dir, o da feminindir. Hemen bakalım. Bitti mi şurası? Bitti. O zaman artikelim ne olacak? Die. Die Universität, die Universität diyoruz. Lütfen benimle beraber okur musun? Die Universität, harikasın.
Almanca'da bir kelimenin sonu in ile biterse onun da artikeli die'dir ve o da feminindir. Hemen bakalım. Şurada in ile bitmiş, şurada in ile bitmiş. Hemen okuyoruz. Die Lehrerin, die Lehrerin, die Verkäuferin, die Verkäuferin. Almanca'da kadınlara ait mesleklerin hepsinin sonu in ile biter ve hepsi de die artikelini alır. Die Lehrerin kadın öğretmen, die Verkäuferin kadın satış elemanı demektir. Bu da aklınıza kalsın. Kadınların meslekleri her zaman die artikelini alır, sonu da in ile biter. Şimdi lütfen benimle beraber oku. Die Lehrerin, die Verkäuferin, harikasın. Eğer Almanca'da bir kelimenin sonu schaft ile bitiyorsa o da die artikelini alır, o da feminindir. Hemen bakalım. Schaft ile bitmiş, schaft ile bitmiş. Hemen okuyalım. Die artikellerini aldı. Die Botschaft, die Botschaft, die Gemeinschaft, die Gemeinschaft. Şimdi lütfen benimle beraber okur musun? Die Botschaft, die Gemeinschaft. Harikasın. Bitti mi? Tabii ki hayır. Almanca'da bir kelimenin sonu anz veya enz ile biterse, anz veya enz ile biterse onun da artikeli die demektir. O da feminindir. Hemen gel bakalım. Bak burada ganz, anz ile bitmiş. Şurada enz ile bitmiş. Hemen artikellerine bakıyoruz. Die olmuş. Die Eleganz, die Eleganz, die Kompetenz, die Kompetenz. Şimdi lütfen benimle beraber oku. Die Eleganz, die Kompetenz. Harikasın. Almanca'da bir kelimenin sonu I, O, N ile biterse, I, O, N ile biterse, yani ion ile biterse o kelimenin de artikeli die'dir. O da eşittir bizim için feminin demektir. Dikkat, şurada olduğu gibi. Bakalım artikeli die. Die Religion. Die Religion diyoruz. Şimdi lütfen benimle beraber okur musun? Die Religion. Die Religion, harikasın. Eğer Almanca'da bir kelimenin sonu İ K yani ik ile biterse, bir kelimenin sonu İ K yani ik ile biterse onun da artikeli die'dir. Hemen bakalım ik, ik ile bitti. Hemen bakıyoruz. Die artikellerini almış. Die Panik, die Musik.
Die Panik, die Musik diyoruz. Peki soruyorum sana güzel insan. Bu kuralları ezberlemek, öğrenmek ve bundan sonra die artikelinde hiç sıkıntı yaşamamak zor mu? Değil. Yapman gereken tek şey şunları not almak. Ve yapman gereken tek şey bunları ara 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 tekrar etmek. Çünkü Almanca'nın temelindeki en önemli nokta düzenli ve istikrarlı tekrar. Şimdi güzel insan, burada anlamadığım bir nokta var mı? Hocam ben die artikelinde şunu anlayamadım. Hocam die artikelinde bunu anlayamadım. Hocam die artikelinde şunu anlayamadım dediğim bir nokta var mı? Unutma, Almanca istisnalar dili. Bak das Mädchen, kız çocuğu ama artikeli das. Bak çoğu meyve dedim ama der Apfel, elma ama artikeli der. Arada tabii ki bu kurallara uymayanlar var. Ama yüzde doksanı bu kurala uyar. Ve bu kuralları ezberlediğin zaman günlük hayatta çok çok rahat edersin. Eğer anlamadığın bir nokta varsa, kafanı karıştıran bir nokta varsa lütfen videonun altındaki yorum kısmına tık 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 yaz. Peki başka? Bir, daha fazla video gelsin, daha fazla içerik gelsin, daha fazla Almanca gelsin istiyorsan öncelikle bana destek olmak amacıyla bir, lütfen YouTube kanalıma abone olmadıysan abone ol. İki, lütfen izlediğim videoyu tık, beğen. Üç, videonun altına yorum kısmına bir yorum bırak. Bir nokta, bir emoji, bir teşekkür, Allah razı olsun, çiçek, böcek, konfeti fark etmez güzel insan. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli, çok değerli. Ve unutma, bu kuralları öğrendiğin zaman artikellerde asla sorun yaşamazsın. Ve sakın ihmal etme, düzenli ve sürekli tekrar. Vazgeçme. Bu videoları bir defa izle, iki defa izle, üç defa izle, anlayana kadar, kavrayana kadar mutlaka izle. Emin ol bu dili öğreneceksin. Almanca'nın bizden kaçışı yok. Ben şimdi der artikeline geçiyorum. Seni de oraya bekliyorum.